Neler ruhumu sardı. Bir rüya ki orada hep şarkılar vardı.
Metin Film Işık Toraman, son senelerin en güzel müzikal dramını siz sinema severlere sunmakla gurur duyar. Izdırap şarkısı.
Gözlerimden yüzün, kulaklarımdan sesin silinmedi, silinmedi, silinmedi senelerdir.
Bir mütehassısa muayene olmalısın.
Benden ne istediğinin farkında mısın?
Evet, farkındayım. Senden olmayacak bir şey istemiyorum.
Hayır, hayır istemiyorum.
O kadar anlayış dolusunuz ki! Sizinle sabaha kadar dans edebilirim. Sizinle dünyanın öbür ucuna gidebilirim.
Değerli rejisör Mehmet Dinler'in hazırladığı Izdırap şarkısında sinemamızın dev şöhretleri bir araya geldi. İşte Türk sinemasının bir numaralı sevgilisi Murat Soydan, sevimli yıldız genç kabiliyet Mine Mutlu, eskimeyen şöhret dev aktör Erol Taş, yepyeni bir yıldız Feri Cansel, rakipsiz komedyen Sami Hazinses, Gülgün Erdem ve yılların yıpratamadığı aktör Muzaffer Tema.
Dokunma bana, çek ellerini! Yaşamanın lüzumsuzluğunu öğrettiğin için sana teşekkür borçluyum.
Nedret, kendine hakim ol. Her şey, her şey düzelecek.
Senden iğreniyorum. Sen, sen öyle bir adamsın ki tarif etmek bile imkansız.
Benim nasıl bir adam olduğumu aşağıda düşünürsünüz Pervin Hanım. Konuşacaklarınız bitti sanıyorum.
Nefret ediyorum senden!
Kusura kalma kaptan. Çemir limandan hareket eder etmez verdirdiler de, onun için şimdi vereyim mektubunu. Hani o güzel bir kadın vardı, o gönderdi sana.
Ben kendi düğünüme gidiyorum baba. Ah, çocuğumla birlikte daha rahat bir dünyaya gidiyorum. Ah, affet! Affet beni!
Sinemada yeni bir çığır açan Metin Film, hiçbir fedakarlıktan çekinmedi ve bu filmi en güzel şarkılarla süsledi.
Aşk bu değil, yapma güzel. Sen İnsanı güldürürsün.
Izdırap Şarkısı filminde aşkı, heyecanı ve avantürü bir arada seyredeceksiniz. Izdırap Şarkısı sizin filminizdir. Izdırap Şarkısı, ıstırabı bilenlerin filmidir. Izdırap Şarkısı, acı çekenlerin filmidir. Izdırap Şarkısı, seven ve sevilenlerin filmidir. Izdırap Şarkısı. Izdırap Şarkısı sinemamızda.